Merhaba ikinci sınıflar. Bugün sizlerle hayat bilgisi dersindeki ülkemizdeki hayat ünitesinde Atatürk'ün çocukluğu, dini ve milli bayramlarımızı öğreneceğiz. Dikkatlice takip edin.
Atatürk'ün çocukluğunu araştıralım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bizim devletimizin adıdır. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusudur. Yıl 1881. Atatürk, ülkemize komşu olan Yunanistan adlı ülkenin Selanik şehrinde doğdu. Annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı Ali Rıza Bey'dir. Zübeyde Hanım ve Ali Rıza Bey'in 6 çocuğu olmuştur. Mustafa, Fatma, Ahmet, Ömer, Makbule ve Naciye. Atatürk okul hayatı sırasında babasını kaybetti. Bunun üzerine bir süre öğrenim hayatına ara vermek zorunda kaldı. Ailesiyle dayısının isteği üzerine bir köyde bulunan çiftliğe taşındı. O günleri Mustafa Kemal'in kız kardeşi Makbule'den dinleyelim.
Bilmezsiniz, o çok ağırbaşlı bir çocuktu. O geniş, koca çiftlik kendisine dar gelirdi. Bugünkü gibi hatırımdadır. Tahtaları keser, küçük çiviler çakar ve bu çivilere incecik saz telleri gererek tambura yapar ve çalardı. Ben de kendisine yardım ederdim. Bütün bunların vakit geçirmek için aranan çareler ve başvurulan basit eğlenceler olduğunu tabii anlıyorsunuz. Tahta kesme ve güvercin yuvası yapma gibi meşguliyetlerinde ona yardım ederdim.
Atatürk, çiftlik hayatından sonra tekrar Selanik'e dönerek öğrenimine bıraktığı yerden devam etti. Okuluna devam ederken kardeşleriyle de eğlenceli zaman geçirirdi. Onlarla sohbet eder, çeşitli oyunlar oynardı. Mustafa Kemal'in kız kardeşi Makbule anlatıyor.
Üç kardeştik. Ben, Naciye, abim. Oyun oynardık. Ceviz oyunu, saklambaç oyunu ve daha birçok oyunlar oynardık. Abim çok hareketli bir çocuktu.
Vatanını ve milletini çok seven Atatürk, ülkesine yararlı bir insan olmak istiyordu. Bu nedenle odasında düzenli ve planlı olarak derslerine çalışıyor, çeşitli kitaplar, dergiler okuyarak kendini sürekli geliştiriyordu. Her zaman zeki, yetenekli ve başarılı bir öğrenci olan Atatürk, öğretmenlerinin dikkatini kısa sürede çekti. Öğretmenleri tarafından davranışları ve çalışkanlığıyla çok sevildi. Mustafa Kemal'in kız kardeşi Makbule anlatıyor.
O zaman 9-10 yaşlarındaydı. Çalışkanlığı öğretmenlerini çok memnun bırakıyor. Bir gün öğretmeni, "Mustafa sen çok kabiliyetlisin. Sen de bu yaşta Kemal var. Onun için bugünden itibaren senin adın Mustafa Kemal'dir" diyor. Annem oğlundan memnundur.
Atatürk sevdiği, saydığı, bağlılık gösterdiği ailesine çok değer verirdi. Mustafa Kemal'in çocukluk yıllarıyla ilgili bir anısını kız kardeşi Makbule anlatıyor.
Askeri mektebe devam ederken ata heves sarmıştı. Güzel bir tayı vardı. Mektebe dayımla beraber atla giderdi. Her cuma günü annemi, Naciye'yi ve beni görmeye gelirdi. Yine bir cuma dönüşüydü. Atın eğerini vurdu. Gemi taktı. Yola çıkmaya hazırlanıyordu. Yanına sokuldum. Abi dedim. Ne var? Mektebe mi gidiyorsun? Evet. Beni de alsana atın terkisine. Olmaz. Ne olursun. Olmaz. Ne var sanki ben de geleyim seninle beraber? Olmaz dedik ya. Hadi dön bakalım geriye. Ata bindi, gitti. İnat olsun diye ben de arkasına takıldım. Fakat yaya yürüdüğüm için yetişemiyordum. Bir hendeğin kenarına gelmiştim. Atlamak istedim. Ayağım kaydı, düştüm. O esnada nereden peydah olduklarını anlayamadığım bir sürü köpek üstüme hücum etmez mi? Benden bir hayli ileride bulunan abim köpeklerin sesini, benim feryadımı duyar duymaz atın dizginlerini çevirdi. Dört nala koşturarak bana yetişti. Biraz geç kalsa belki de köpekler beni parçalayacaklardı.
Sıra sizde.
Siz de Atatürk'ün çocukluğuyla ilgili bir anısını bulup defterinize yazınız. Daha sonra sınıfta arkadaşlarınıza okuyunuz.
Milli bayramlarla ilgili etkinliklere katılalım.
Ulusumuzu ilgilendiren önemli olayların yıl dönümleri ulusumuz için özel günlerdir. Bu özel günleri milli gün veya milli bayram olarak kutlarız. Ulusumuzun geçmişte yaşadığı zorlukları ve başarılarını hep birlikte ulusça anıp ulus olmamızın kıvancını yaşarız. Milli gün ve bayramlar, milli birlik ve beraberlik duygularımızı güçlendirir. Milli bayramlarımız, Cumhuriyet Bayramı, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı ve Zafer Bayramı'dır.
Bayramlarımızın anlamını öğrenelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi 29 Ekim'de Atatürk'ün başkanlığında Cumhuriyeti ilan etti. Cumhuriyet, milletin egemenliği kendi elinde tuttuğu yönetim biçimidir. Herkesin eşit söz hakkının bulunduğu adil bir yönetim şeklidir. Cumhuriyet yönetiminde halk, devleti yönetecek kişileri seçimle belirler. Her yıl 29 Ekim'de Cumhuriyet'in ilan edilmesini bayram olarak kutlarız. Bu bayramımızın adı Cumhuriyet Bayramı'dır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan'da açıldı. Meclisimizin açıldığı günü her yıl bayram olarak kutlarız. Bu bayramımızın adı Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'dır. Atatürk bu bayramı dünyadaki tüm çocuklara armağan etmiştir. Her yıl 23 Nisan'da hem ulusal egemenliğimizi hem de çocukların bayramını coşkuyla kutlarız. Bu kutlamalarda dünya çocuklarını ülkemizde misafir ederiz. Bayramı dünya çocukları ile birlikte çeşitli etkinlikler yaparak coşkuyla kutlarız.
Ülkemiz düşman ülkeler tarafından işgal edilmişti. Bu düşmanlar ülkemizin topraklarını almak istiyordu. Halkımızın ülkemizi bu düşmanlardan kurtarmak için birlikte mücadele etmesi gerekiyordu. Atatürk bu mücadeleyi başlatmak için Bandırma adlı vapurla İstanbul'dan Samsun'a doğru yola çıktı. Atatürk 19 Mayıs'ta Samsun'a vardı. Atatürk'ün Samsun'da milli mücadeleyi başlattığı 19 Mayıs gününü her yıl milli bayram olarak kutlarız. Bu bayramımızın adı Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'dır. Atatürk gençlere çok değer veriyordu. Ülkemizi gençlere emanet etti. Bu nedenle Atatürk 19 Mayıs'ta kutladığımız bayramı Türk gençliğine armağan etmiştir. Bu bayramda diğer bayramlardan farklı olarak sporla ilgili gösteriler de yapılır.
Ulusumuz ülkemizin pek çok yerinde düşmanla mücadele ederek Kurtuluş Savaşı'nı kazandı. Kurtuluş Savaşı'nın son büyük zaferinin kazanıldığı 30 Ağustos'u her yıl milli bayram olarak kutlarız. Bu bayramımızın adı Zafer Bayramı'dır.
Milli bayramlarda, okullarda, şehir ve ilçe merkezlerinde, stadyumlarda törenler yaparız. Bu törenlere severek ve coşkuyla katılırız. Tören alanlarını ve okulumuzu bayraklarla süsleriz. Törende önce saygı duruşunda bulunuruz. Sonra bayrağımızı bayrak direğine yani göndere çekeriz ve İstiklal Marşı'nı hep birlikte coşkuyla söyleriz. Milli bayramlar için yaptığımız törenlerde şiirler okunur, konuşmalar yapılır. Şarkılar söylenir ve rontlar oynanır. Çeşitli gösterilerle bayram coşkuyla kutlanır.
Bayram haftasında sınıflar, koridorlar, pencereler bayraklarla, balonlarla, fenerlerle, el işi kağıtlarıyla, renkli kartonlardan yapılan süslerle süslenir. Sınıflardaki ve koridorlardaki panolara bayramlarla ilgili resimler, yazılar, şiirler ve afişler hazırlanarak asılır. Bu etkinliklere öğrenciler de katılarak bayram sevincini yaşarlar.
Dikkatle izleyelim.
Çok heyecanlıyım.
Ben de. Ben de hem heyecanlıyım hem de törende görev alacağım için çok mutluyum.
Sen hangi görevi aldın Müge?
Ben şiir okuyacağım. Sen?
Ben konuşma yapacağım. Bu bayramın bizim için ne kadar önemli olduğunu anlatacağım. Emre, senin görevin neydi?
Ben de savaş yıllarına ait bir anıyı okuyacağım törende. Ben de çok mutluyum. Çok iyi hazırlanacağım törene. Ben de şiiri ezberleyip coşkuyla okuyacağım.
Ben de konuşmama çok iyi hazırlanacağım. Törende her şeyin çok güzel olması lazım. Hepimiz çok çalışalım.
Unutmayalım.
Milli bayramlarda törenlere coşkuyla katılmalıyız. Törenlerde yapılacak etkinliklerde severek görev almalıyız. Etkinliklerde bize verilen görevleri özenle yerine getirmeliyiz.
Dini bayramların anlamını ve önemini öğrenelim.
İslam dinine ait iki tane dini bayram vardır. Bunlar Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı'dır.
Ramazan ayı dinimizce özel olan bir aydır. Her yıl Ramazan ayında büyükler oruç tutar. Ramazan bayramı Ramazan ayının sonunda kutlanır ve 3 gün sürer. Ramazan bayramına şeker bayramı da denir. Ramazan ayı boyunca akrabalar ve komşular iftar yemeklerinde buluşup birlikte yemek yerler. İftara misafirler çağrılarak yemekler paylaşılır. Bu ay boyunca yoksullara para ve yiyecek yardımları yapmak en güzel geleneklerimizden biridir.
Kurban Bayramı 4 gün sürer. Bu bayramda kurban kesilip eti ihtiyacı olanlara dağıtılır. Ramazan ayı boyunca ve Kurban Bayramı'nda yapılan bu paylaşım ve dayanışma bizi birbirimize yakınlaştırır.
Dikkatle izleyelim.
Kolay gelsin anne. Ne yapıyorsun?
Sağ ol Emre. Bayram için tatlı ve börek yapıyorum.
Ne kadar çok tatlı ve börek hazırlamışsın anne. Bunların hepsini yiyemeyiz ki.
Bunlar sadece bizim için değil. Bayramda ziyaretimize gelen misafirlere de ikram edeceğiz.
Ellerine sağlık anne. Bayramı ve misafirlerimizi heyecanla bekliyorum.
<laughs> Ben de heyecanla bekliyorum.
Dini bayramlardan bir gün önceki güne Arife günü denir. Arife günü genellikle bayram hazırlıklarıyla ve alışverişle geçer. Dini bayramlarda akrabalar, komşular ziyaret edilir. Ev ziyaretleri yapmak gelenektir. Bu nedenle bayramdan günler öncesinde evlerde hazırlıklar başlar. Evler temizlenir. Misafirlere ikram etmek için tatlılar, börekler ve yemekler yapılır. Şeker, lokum ve çikolatalar alınır. Bu hazırlıkları aile bireyleri hep birlikte ve neşeyle yaparlar.
Sıra sizde.
Siz de bayramdan önce ve Arife günü evinizde yapılan hazırlıkları sınıfta arkadaşlarınıza anlatınız.
Dikkatle izleyelim.
Selin, Taner, hadi hazırlanın. Alışverişe gideceğiz.
Alışverişe mi? Ne alacağız?
Bayrama çok az kaldı. Size bayramlık yeni giysiler ve ayakkabı alacağız.
Yaşasın!
Hadi bir an önce gidelim.
Evet.
Hadi hazırlanın, çıkalım o zaman.
Bayramlarda herkes özenli giyinir. Özellikle çocuklara yeni giysiler alınır. Bayram için alınan yeni giysilere veya ayakkabıya bayramlık denir. Bayramlarda çocuklara bayram harçlığı veya küçük hediyeler verilir. Bayram ziyaretlerinde bir araya gelen çocuklar oyunlar oynarlar. Bayramlar çocuklar için çok eğlenceli geçer.
Sıra sizde.
Siz de bayramın en sevdiğiniz yönlerini sınıfta arkadaşlarınıza anlatınız.
Dini bayramlarda kutlamalar bayram namazından sonra başlar. Herkes birbirinin bayramını kutlar. Küçükler büyüklerin ellerini öperler. Buna bayramlaşma denir. Bayramlaşma sırasında büyükler ellerini öpen çocuklara bayram harçlığı verirler. Uzaktaki yakınların bayramı telefon edilerek kutlanır.
Evdeki bayramlaşma bittikten sonra bayram ziyaretleri başlar. Bayram ziyaretleri öncelikle yaşça büyük olan aile büyüklerine, akrabalara ve komşulara gidilerek yapılır. Bayram ziyaretine gelen kişilere önce kolonya ile birlikte lokum, şeker ve çikolata ikram edilir. Özellikle Ramazan bayramında şeker ikram etmek gelenektir. Daha sonra çay, kahve, limonata gibi içecekler içilir ve tatlılar, börekler yenir, sohbetler edilir.
Bayramlarda akrabalarla birlikte yemek yenir. Buna bayram sofrası denir. Özellikle dede, babaanne ve anneanne gibi büyüklerin evlerinde bayram sofrası için toplanılır. Kurban bayramında kurban kesen aileler evlerine gelen misafirlere kavurma ikram ederler. Kurban kesemeyen yoksul ailelere et dağıtırlar.
Bayramlarda bir araya gelen insanlar bayram sevincini paylaşırlar. Bu ortak sevinç ve bayramlaşma akrabalık, komşuluk ve dostluk bağlarını güçlendirir. İnsanları birbirine yakınlaştırır.
Sıra sizde.
Siz de bayramda yaptığınız ziyaretleri ve bu ziyaretlerde neler hissettiğinizi sınıfta arkadaşlarınıza anlatınız.
Evet çocuklar, bugün sizlerle 2. sınıf hayat bilgisi dersindeki Atatürk'ün çocukluğu, milli ve dini bayramlar konularımızı öğrendik. Umarım verimli geçmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.